Evet Sera Hanım, hayırlı olsun diyelim Zoraki Misafir.
Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Nasıl geçti çekimler, neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel geçti. Ee, çok çok komik bir film. Özellikle Murat Akkoyunlu ve Mustafa Üstündağ ikilisine e, seyirci çok gülecek bence. Biz çok keyif aldık. Dileriz bu da beyaz perdeden herkese yansır.
Peki bugün e, vizyona giriyor mu? Önden bir şey alsak, sizden böyle tüyo alsak, sizi ne karakterde göreceğiz bu filmde?
Ben Mustafa'nın canlandırdığı Harun karakterinin eşini oynuyorum. Ee, Melda Harun'u çok seviyor ama varlıklı Harun'u seviyor. Harun'un varlıklı halinin eksiğe gittiğini düşünürse ne yapacak? Onu da izlediğimiz zaman göreceğiz hep birlikte.
Bu arada kıyafet çok dikkatimi çekti. Kıyafetin yanı sıra taktığınız takılar, yüzükler.
Teşekkür ediyorum.
Kıyafetin bildiğimiz kadarıyla bir anlamı var sizin için.
Ee, benim örnek aldığım üç isim. Aslında bütün dünyanın e, idol olarak gördüğü üç isim. E, bu yakayı Grace Kelly, Kate Middleton ve Lady Diana e, çok sık kullanır.
V ne deniyor yaka? V mi deniyor?
V'ye de çok benzemiyor ama Lady Diana yakası diyelim, Grace Kelly yakası diyelim. E, Halil Gül tasarımı elbisem. E, ben şık ve zarif ve sade olmak istediğimi söyledim. Birlikte e, böyle bir modele karar verdik. Siz de beğendiyseniz ne mutlu.
Ben çok beğendim, yalan yok. Takılar, takılar da gözüme takıldı.
Kıyafetimi de
Hani maddi değeri çok yüksek mi takıların? Hani
estağfurullah güzeller.
hani <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Ajda Hanım'ı sormak istiyorum. Bildiğimiz kadarıyla güzel bir şarkı hediye ettiniz Ajda Hanım'a.
Ajda Pekkan'ın on gün kadar önce çıkan albümünde beş şarkı, yeni beş şarkısı var. Bu şarkılardan bir tanesinin sözleri bana, müziği Serdar Ortaç'a ve bana ait. Şarkının adı Sadece. E, çok heyecanlıyım, çok gururluyum. E, süperstarımızın e, sesinden yazmış olduğum sözleri, bestelediğim e, melodileri duyabilme şansına e, eriştiğim için. Çok da güzel gidiyor şarkı.
İlk hani teklif geldiğinde Ajda Hanım sizden parça istediğinizde neler hissettiniz?
Şöyle oldu aslında, Ajda Hanım'dan teklif gelip parça istemedi. E, albümünü yapıyordu. Bu aslında iki iki buçuk sene önceki bir olay. Ee, Serdar bana bir müzik atmıştı. Ben müziği değiştirdim. Sözleri yoktu. Sözlerini yazdım ve Serdar'a dedim ki Ajda Pekkan şarkısı çıktı. Ajda Hanım albümü kapattı dedi. Ama dedim ki bu şarkı tam Ajda Hanım'a göre Serdar. Ee, sonrasında Ajda Hanım dinliyor ve şarkıyı alma kararı alıyor. Bu şekilde yollarımız kesişti. Çok da hayranı olduğum bir isim herkes kadar Ajda Pekkan. Bu yüzden çok mutluyum.
Yan yana gelme şansınız oldu mu Ajda Hanım'la?
Oldu.
Neler yaşandı o esnada?
Şarkı sürecinde değil ama daha öncesinde evet iki kez bir araya gelmiştik. Çok mütevazi. Ee, süperstar boşuna olunmuyor.
Yani.
Süperstar olmanın hakkını sonuna kadar gerek özel ruhuyla, e, eşsiz oluşuyla veren birisi.
Peki, çok teşekkür ederim tekrar tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
Bol gişeli olur inşallah.
Çok mersi. Herkese iyi seyirler.